Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Muhterem Müslümanlar, Ra'd suresi 24. ayet-i kerimeye geldik. Bu ayet-i kerime 23. ayetle alakalı. Şimdi Mevlamız Adin cennetlerine girenlerden anlatıyor. Şimdi o müminler ki Adin cennetine girdiler. Adin cennetine girdikten sonra işte evlerine yerleştiler diyelim, köşklerine, saraylarına, villalarına yerleştiler. Melekler de gelecek, vel melâiketü, melekler de gelecek. Yedhulûne aleyhim, onların yanına min kulli bâb, bütün kapılardan gelecekler ve onlara diyecekler ki selamun aleyküm, selam, huzur, esenlik sizin üzerinize olsun diyecekler. Hatta hadis-i şerifte şöyle geçiyor, melekler geldiği zaman ellerinde hediyelerle gelecekler. Böyle paket paket hediye, çeşit çeşit hediye. Tebrik ederiz, kazandınız, cennetlik oldunuz. Huzur sizin üzerinize olsun, esenlik sizin üzerinize olsun. Artık rahatınıza bakın, keyfinize bakın. O dünyadaki sıkıntılar bitti, keder, dert bitti. İşte artık ev kirası, fatura, ondan sonra pazar, market masrafı yok. Hani o dertler bitti. Ondan sonra işte ve bununla beraber hediyelerle geliyorlar. Selamun aleyküm, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Şimdi burada hemen ayet-i kerimenin devamında bime sabertum diyor. İşte sabrettiğinizden dolayı. Hani dünyadaki meşakkatlere, sıkıntılara sabrettiğinizden dolayı tebrik ederiz, cenneti kazandınız. Şimdi burada sabır 3 derece. Şimdi bu ayet-i kerimeyi anlamak için bu 3 dereceyi tam böyle anlamak lazım. Birincisi deniyor ki bela ve musibetlere karşı yapılan sabır. İşte hastalık olur, yokluk olur, fakirlik olur, darlık olur, deprem olur, sel olur. Hani ondan sonra Rabbim muhafaza etsin türlü türlü afetlerden. İşte bunlara bir kişi sabrettiği zaman bu kişinin 300 derecesi var. 300 derece. Sonra ikinci derece sabır Allah'ın emirlerine yapıştığından dolayı. Yani namazını hiç bırakmadı, orucunu hiç bırakmadı, hacca gitti, zekat verdi, umresini yaptı maşallah. Allah'ın emirlerine yani işlemede sabır devam ediyor yani. İstikametini bozmuyor. İşte mesela burada sabır var. Mesela nasıl sabır var? Bak işte sabahleyin kalktı, her gün düzenli maşallah, uykusunu böldü. Düzenli işte belki de soğuk suda abdest aldı. Havanın soğuğunda kalktı camiye geldi. Oruç tuttu bütün gün. Yemedi içmedi, yeri geldi başı ağrıdı, yeri geldi karnı ağrıdı. Ondan sonra hacca gitti, türlü türlü telaş, sıkıntı oldu, izdiham oldu. Bak burada sabır var mı? Yani Allah'ın emirlerini işleme noktasında kişi ne yapıyor? Sabrediyor.
Bu ikincisi, buna 600 derece sabır var. 600 derece. Ondan sonra bir üçüncü sabır ise Allah'ın yasaklarından kaçma noktasında sabır. İşte nefis geldi, şeytan geldi, adamı gıdıklıyor. Şöyle günah işle, şöyle yanlış yap, şöyle haram işle diyor. O da hayır diyor, ben karar verdim, yapmayacağım. Böyle içinde büyük mücadeleler var. Fırtınalar esiyor içinde. Ama gitmiyor yine. Harama gitmiyor, eli uzatmıyor, gözü bakmıyor, kulağı dinlemiyor, ayağı gitmiyor. İşte harama karşı, haramları işlememe noktasında bir kişi sabrediyorsa bunun da derecesi diyor 900. 900 derecesi var. İşte şimdi melekler diyorlar ki bak maşallah tebrik ederiz. Yeri geldi belalara sabrettiniz, sıkıntılara, hastalıklara, yokluğa, fakirliğe sabrettiniz, isyan etmediniz. Tevekkül ettiniz, Allah'tan bildiniz. Yeri geldi Allah'ın emirlerine yapıştınız, sabrettiniz, namaza, oruca devam ettiniz, zikre, Kur'an'a devam ettiniz, tebrik ederiz. Yeri geldi haramlardan kaçtınız, haramlara meyletmediniz. Sadece Allah hayır dediği için, Allah yasak dediği için yapmadınız. İşte bu sabrınızdan dolayı sizi tebrik ederiz, cenneti kazandınız diyor. Yani müminin işte bu ibadetinin özünde ne var? Yani cenneti kazanmasının özünde hep ne var? Sabır var. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bir kişiye eğer sabır verildiyse o kişiye bütün hayırlar verilmiştir. Yani bir kişiye sabır verildiyse ne demek? Yani bir kişi güzel ahlaklı, sabırlıysa, sorunları sabırla çözüyorsa, problemleri sabırla çözüyorsa, ondan sonra olaylara sabırla yaklaşıyorsa ona bütün hayırlar verilmiştir. İşte melekler de dediler ki siz dünyadayken sabırlıydınız, işlerinizin özünde hep sabır vardı, ibadetlerinizin özünde hep sabır vardı. O yüzden bu sabrınıza karşılık ne yaptınız? Cenneti kazandınız, tebrik ederiz diyorlar. Yine burada birkaç mesele daha var. İnşallah önümüzdeki ders bunları da anlatmaya, okumaya devam ederiz. El Fatiha.